Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir Parkitect bölümüyle birlikteyiz. Luna Park'ı yapmaya, büyütmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bir arkadaşımız dil dosyasını atmış bana arkadaşlar. Şeref Cankaya galiba, unutmazsam, e, yanlış hatırlamıyorsam ismini. Şeref arkadaşımıza teşekkürler arkadaşlar. E, çeviri yüzde yüz değil fakat e, bayağı bir çeviri yapılmış. E, çoğu aracın, işte çoğu e, Lunapark aracının isimleri de çevrilmiş. Buralar falan da çevrilmiş. Çok iyi olmuş. O yüzden bir kısmını artık Türkçe oynayabileceğiz Şeref sayesinde. Yorumlar kısmından teşekkür edin arkadaşlar arkadaşınıza. Şimdi bu bölüm hatırlarsınız arkadaşlar, buraya roller coaster yapacaktım. Şuraya bir tepe yaptım. Şuraya böyle küçük bir göl yaptım. Maksat böyle tematik olsun, böyle bunların üstünden falan geçer diye. Şimdi e, ufaktan başlayalım. Zaten deli gibi zarar ediyoruz. Bari roller coaster'ı yapayım da belki o tutar ya. <laughs> Belki tutar yani. İnşallah tutar yani. Şimdi şuradan seçiyorum. Şuradan seçiyorum. Hangisini yapsam? Millet genelde şunu yapıyor ama çelik tren, bu normal. Çelik aslında olabilir sanki. Giga Coaster bu ne ya? Bunun farkı ne ki acaba? Şununla şu çok benziyor. Ray sistemi aynı gibi. Ben de bunu yapayım ya. Ben de bunu yapayım. Şöyle ilk olarak nereden başlayacağını şöyle biraz içeriden başlatayım. Ne bileyim, şuradan şöyle olsun. Böyle gitsin abi. <laughs> Tamam mı? <laughs> Buralara fren, fren koyalım. Değil mi? Fren yeri çok önemli. Düz gitsin. Çünkü frende duracak arkadaşlar. He, frenin önü, öne değil mi? Freni arkaya yapacağız. Şuraya yapacağız ya. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Freni oraya yapacağız. Şimdi buradan şöyle bir yükselsin. Şuradan böyle bir yükselsin. Lift koyalım. Lift'i koyduğunuz zaman e, asansör hızlı oluyor arkadaşlar. Şöyle hafiften biraz yükselsin burada. Sağa dönsün, yüksel. Yok, o çok döndü. <laughs> Şimdi normal düz gitsin bir tane. Yükselmeye devam et abi. Tepeye doğru çık. Çık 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 çık. Halen lift güzel güzel. Bir taraftan simüle ediyor, görüyorsunuz değil mi? Bir taraftan böyle e, test ediyor. Görebiliyorsunuz. Hani yeterince yükselttim mi yükseltmedim mi olayını. O iyi oluyor. Şurada da düzde de lift olsun. Tam tepenin, aynen bu tepeyi böyle yalasın istiyorum. Şuradan böyle dibinden teğet geçsin istiyorum tepeye arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle bir dönüş, şöyle bir sağa yatırarak şöyle bir dönüş yaptırmak istiyorum burada. Sağa yatırarak, öyle değil. Ee, şu aa ters döndürüyor burada. Oo. Oo. Yer mi lan bunu? Bunu yapabilmek için biraz hızlandırmak lazım. Şimdi böyle aşağı doğru olsun. Yok. Düz git. Sağa dön. Tamam mı? Sonra aşağı doğru.
Şöyle. Böyle birkaç tanecik git. Tamam. Güzel güzel güzel. Bu lift olayını iyi çözmeniz lazım, yoksa çıkıyor tepeye geri düşüyor. <laughs> Denedim ben, olmamıştı. Şimdi bu böyle olduktan sonra bir tane daha vereyim. Böyle biraz daha hızlansın. Ondan sonra şöyle psikopat bir dönüş yapalım istiyorum. Şöyle yapsam nasıl? Yok, bu çok şey oldu. Aa. He, bu çok farklı çalışıyor. Çok farklı çalışıyor. Şimdi bunu böyle yapsam, böyle yapsam. Yer mi? Çok merak ediyorum. Bir görelim ya. Şöyle nasıl olacak? Çok merak ediyorum şu an. Ya da rooftop mu yapsak? Şöyle full şey yapsın, takla atsın. Aa, öyle olmadı. Ne yapalım biliyor musunuz? İndirmeye devam edin ben onu. Bak şimdi indirmeye devam edin. Aşağı doğru insin, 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 insin. Hızlı, hızlanacak tabii ki buraya. Tamam, bayağı hızlanacak. Şöyle insin. Düz. Bayağı bir hızlanacaktır burada. Öyle tahmin ediyorum. Sonra sonra abi ee, şunu şöyle yaptım. Bu niye açılmıyor ya? Loop left. Yani e, birisini yapınca mı bunlar açılıyor? Diğerlerini yapınca açılmıyor mu? Çözemedim bak. Mesela heh. Şunu mesela niye böyle açmıyorsun sen? Build. Ha, halen yavaş yalnız ha. Ha bak, lift vermek gerekiyor demek ki. Lift vermek gerekiyor. Liftle birlikte mi dönebiliyorsun? Şimdi nasıl? Oo, güzel oldu. Güzel oldu. Tamam. Peki dur, yiyecek mi merak ediyorum. <laughs> Yerse tamam. Yerse tamam. Güzel oldu da umarım yer. Çok böyle karmaşık bir roller coaster yapmayacağım. Daha büyük roller coaster'ı yapacak yerlerimiz var arkadaşlar. Buraya basit, eğlenceli, biraz para kazandıracak, bizi artıya geçirecek bir roller coaster yapmak istiyorum. Şuraya kadar çıkıyor. Biraz zorlanıyor ama sıkıntı değil. Sonra buradan iniyor. Şuradan böyle fırlıyorsa olay olmuştur. Püh, rezil. Niye öyle yapayım? Pis, pislik. Dur. Şöyle tıklayalım şuraya. Ya burayı nasıl editleyeceğim ben ya? Bak şurası Türkçe karakteri bozulmuş. Hava süresi. Peki orayı ben nasıl hızlandırırım? Bir geri gideyim. Geri git abi. Geri git. Daha daha sert bir iniş yapacağım. Dibe kadar. Çok daha sert bir iniş yapacağım. Şunu yap. Sonra şöyle yap, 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 yap. Düz git. Bu çok daha sert. Dur bir şimdi göreyim bir. Şimdi ne kadar hızlı. Şöyle bir in bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hatta şunu da koyayım. Aynen. Sonra düz gitsin.
E ama yani. Bunda, bundan niye şey yapamıyorsun ya? Bu niye yetmiyor? Bilmediğim bir şey var kesin yani. Buraya lift mi koymak gerekiyor acaba? Lift koyarak mı indirteyim? Arkadaşlar. Şuraya lift koyarak indirtsem bir etkisi olur mu? Daha da hızlanır mı acaba? Şöyle lift iki, üç, sonra düz. Aynen. Lift'e devam. Tamam. Aa, bu daha farklı bak. Bu böyle ters ters yapabiliyoruz. Psikopat bir şey o. Şunu yapalım. Liftle birlikte, he yok, liftle birlikte yemiyor. Bu tarafa doğru dön. Tamam, güzel. Hatta tam mükemmel yere denk geliyor. Yersin ya. Hadi. Gel. Gel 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 gel. Lan zorlandı ama yedi. Tamam, bu budur. Yapmak istediğim bu. Şimdi buradan gelsin böyle arkadaşlar. Sağa doğru dönsün. Şöyle geniş bir dönüş alsın. Sonra düz devam etsin abi. Bunu basit tutacağım şimdilik. Çok karmaşık yapmak da istemiyorum. Yani çık in çık in çık in uzun sürüyor. Tekrar sağa dön. Sert bir dönüş yap. Devam et. Hizayı yaptım mı? Sonra şuraya fren. Yok, freni buradan başlatmayayım da. Dur biraz daha git. Şura fren. Fren değil mi bu? Üstüne gelince söyle, tamam. Fren. Fren burası. Ve bu giriş çıkış. Bu giriş çıkış önemli mi? Giriş çıkış. Ha bu şey. Ee, şeyi koyuyor. Dur. Tamam. Peki freni yaptım. Bu ne? Block break, block break, fully stop a train if the section until the next block break falan falan filan. O zaman aynen buraya kadar geliyor. Ha güzel güzel, yiyor yiyor yiyor. Son, tamam. Bence bunu yiyor yani. Şimdi buradan şöyle bir giriş yapacakmışız. Ya bu çıkışı da şu tarafa bir yere yapabilsek iyi ya. He, şöyle bir durum söz konusu yalnız arkadaşlar. Tek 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 mi yapabiliyorum? Birden fazla yapamıyor muyum acaba? Hmm. Şuradan bir tane tren var ya. Yani birden fazla treni içeri soksam daha iyi. Yani böyle biri buradayken diğeri burada falan. Biri başlıyor falan. üç dört tane tren olsa daha iyi olurdu da. Bakalım. Onu çözerim ben. Şimdi bilmiyorum nereden yapılıyor. Şöyle bir uzatalım. Burada sıra bayağı bir uzun olsun. <laughs> Bayağı bir uzun olsun. Yorulsunlar falan sırada. Tamam. Buradan böyle giriş yapsınlar. Şimdi buradan nasıl çıkış yaptıracağım ben? Ha, çıkış yaptıracağım. Şuradan falan çıkış yaptırırım. Şöyle altından geçiremeyeceğime göre. Bunu da aşağıdan yapabiliyoruz. <laughs> Sıkıntı yok. Sonra böyle düz düz yukarı çık. Nasıl abi? <laughs> Bir tane daha git. Budur. Nasıl abi? <laughs> Süper ya. Şimdi açık. Güzel, teknisyen gidiyor galiba oraya, bir şeyler yapıyor. Evet. Aa, açar açmaz sıraya girdiler ha. Ne kadar kazandırıyor bu? iki, iki elli. Oo, herkes roller coaster istiyormuş. Herkes roller coaster istiyormuş. Girin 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 girin, sıraya girin. Belki artıya geçeriz. Oğlum çok çok para kaybediyorum ya. Çok para kaybediyorum arkadaşlar. Şunları iki yapacağım. bir dolar yapmıştım bunları. <laughs> Geri iki dolar yapacağım. Kazandırmaya başlasınlar artık. Bir de, bir de arkadaşlar bunlar böyle hep eğlenceli şeyler ya. Böyle biraz adrenalindir, şeydir. Böyle heyecan katacak birkaç şey daha koyayım. Şurası boş mesela. Buraya, e, bu mesela bu biraz adrenalin yapan tarzda oyunlardan birisi. İşte Lunapark şeyinden birisi. Bunun çıkışını, girişini, girişini şuradan yapayım. Çıkışını şuradan yapayım. Ya girişi uzatıyorum farkındaysanız bilerek, böyle ne kadar uzun <laughs> kişi böyle sırada beklerse o kadar hazırda para demek. Değil mi? Şimdi seni, seni şuradan şöyle girişini alalım. Buradan böyle getirebilir miyim? Gelir, süpersin. Budur. Açıl susam açıl. Sen de iki buçuk kazandır. İyi abi. Zaten deli gibi indirmiştim. Girişi paralı yaptım mı? Giriş bir dolar zaten, tamam. Artık paralıya geçsin arkadaşlar. Oo güzel. Bazıları adrenalin sevmediği için arkadaşlar bu diğerlerini bilmiyordu. Hatta göstereyim size böyle birkaç tane. Hani bazıları hiç bilmeden böyle gezip gezip, e, Luna Park'ı gezip işte içecek alıyor, bir şey alıyor, yemek yiyor. Ama bir şeyi bilmiyordu. Onu da ben yeni fark etmiştim. İşte bak bu, bak işte mesela bu. Hiç binmemiş, görüyor musunuz? Yeşil. Dur, diğerlerini kapatayım, net görürüz. Hiç binmemiş hiçbir şey, görüyor musunuz? Gelmiş, içecek almış, yiyecek almış, dolanmış, oturmuş. Adrenalin seviyor bu muhtemelen. Bakayım. Buradan I want to go devirmek kulesi. Bak görüyor musun? Devirmek kulesi falan seviyor. Al sana devirmek kulesi. <laughs> Ya bunun çevresini de nasıl yaptın ya? <laughs> Güzel. Oo, deli gibi birikiyor ha. Nerede lan? Şey. Bir saniye. Abi bunu niye binemiyorlar? Sıkıntı mı var? Bir sıkıntı mı var? Bir saniye. Bu niye böyle şey? Daha hız süresi burada biraz hızlanıyormuş. Hız buralar falan hızlı, sonra yavaşlıyor. Bir saniye, tren yok arkadaşlar. Tren yok.
Ah, test deyince o kadar kişiyi kaybettik ya. Of of. Tıkandılar bak, çıkamıyorlar oradan. E testte hiçbir sıkıntı yok işte. Al. Al abi. Testte hiçbir sıkıntı yok. Çalışıyor bu. Gayet çalışıyor bu. Çelik tren. Gitmek isteyen çok. Tamam, geliyor. Orada yavaşlıyor. Duruyor işte. Tamam işte. Açıl. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani gördüğüm kadarıyla test de sağlam. Bak yok oluyor oradaki tren. Niye yok oluyor? Dur şöyle yapalım. Şöyle tıklayalım. Hayır hayır hayır. Yanlışlıkla silmek mi istiyorum falan. Neyse o takılsın bakalım. Açık, açık değil mi? Açıkta dursun. Neden oluyor bilmiyorum. Oo, deli gibi bindiler lan. Oğlum bunu, bunu demek ki herkes bekliyormuş. Bu arada parktaki kişi sayısı yüz altmış dört oldu. Başka nerelerine yapabilirim be? Şuralara falan doldurabilirim bak. Biraz daha adrenalin falan şeyleri yapalım. G-Lock. Bu da adrenalin sayılır galiba. Bunu da şuraya koyalım. Giriş. Giriş. Şurada olsun. Çıkış. <laughs> Şurada olsun. Bakalım nasıl olacak bir saniye. Çok merak ettim. Şuradan şöyle yapsam. Aha, yedi lan. Vallahi yedi. Güzel. Sonra çıkış da şuradan olsun. Aa bak güzel oldu ha. Suyun üstünden çıkış yapılıyor falan. Güzel. Seni de açalım. üç dolarmışsın. Kazandır abi. Kâra geçelim artık ya. Bu nedir ya? Bu nedir kardeşim? Bu nedir? Buna biniyorlar ama tren halen hareket etmiyor. Değil mi? Yanlış görmüyorum değil mi? Tren hareket etmiyor. Bir sıkıntı var burada. Bir sıkıntı var. Biz başka şeyler inşa etmeye devam edelim. Bu simülasyon arkadaşlar, hani böyle hareket eden araç oluyor ya. Küçük olduğu için şuraya bir yere koyabilirim. Yalnız bunu çok seviyorlar. Bunu çok seviyorlar. Bunu böyle koyalım. Exit şuradan olsun. Giriş şöyle biraz uzatalım her zamanki gibi. Tamamdır. Çıkışı da tak böyle yapalım. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl hacı. Bunu, bu çok sevilebiliyor. Bak, bak direkt girdiler. Açar açmaz. Güzel. Açar açmaz direkt girdiler. Bizim bir sıkıntımız var mı ya? Genel olarak böyle çöptür möptür. Yorgun. Herkes hareketli gerçi. Çok yorgun insan görmüyorum. Böyle çok yorgun insan gördüğünüz zaman işte oturacak yeri yeterince yapmamışsınızdır ya da hiç yapmamışsınızdır anlamına gelir. Açlık artıyor, susuzluk. Ha, iyi. Oha, sıraya bak. Lan hepiniz mi bunu bekliyordunuz lan? Bundan bir tane daha mı yapsam arkadaşlar? Şu kuleden. Bir tane daha yapsam mı la? Deli kazandırıyor arkadaşlar valla.
Aa, bir tane mi yaptırıyor? İkinci yaptırmıyor. Ha, yaptırıyor lan. Bence yaptırıyor. Canavar yani. Şuraya koy. Çıkışı buraya koy. Ha, ikinciyi yapalım, ne olsun. Süper kazandıracak yani. Seveni çok değil mi? Seveni çok. Sevenler. Şimdi bu da oluyor, o da oluyor. Dönme dolap çok az binen var ya. Sen niye geri döndün? Dönme dolaba binecekti. Dönme dolap odama... Aa, dönme dolabı o kadar ödemem diyor. İyi tamam, al bir dolar yaptım. Al sana bir dolar. Çok o kadar ödemem dedi ya resmen. Bu ne lan, çok pahalı dedi dönme dolaba. İyi tamam tamam. Tamam madem öyle. Aa, buna da bayağı binen var. Şu sıraya baksanıza. Millet aksiyon arıyormuş lan. Güzel güzel. Millet aksiyon seviyor abi. Şu yok değil mi? Bu ne lan? Turbilon. Bu nasıl bir şey ya? Şöyle koyabilir miyiz şuraya? Aa, suyun üstüne falan koyabiliyorum direkt. <laughs> Giriş, çıkış. Ha, psikopat olacak bu. Dur, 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 dur. Psikoto, psikopat olacak o. Ee, şöyle ucuna gelmiştin ya. Dur şöyle yaklaşalım. Gelmiştin şuraya ya. Heh. Şöyle. Heh, şöyle tutacağız ucunu. Ee, nasıl yapabilirim ki? Şöyle. Biraz uzun olsun istiyorum da. İyi tamam, buraya tıklayalım. İyi tamam. Heh. Sıkıntı çıkarma bana. Sıkıntı çıkarma. Şimdi biraz daha uzatayım şu tarafı da. Şuraya gel. Heh. Budur. Tavsiye edilen miktar üç yirmi beş. İyi tamam, bana uyar. He, bu dönüyor böyle psikopat gibi değil mi? Şimdi anladım. Bu da, bu da tam adrenalin. Bak bunu da çok severler. Hatta sıraya girmeye başladılar baksanıza. Süper, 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 süper. Buralara oturma yerlerini artırsam mı acaba? Ben nasıl bunlardan daha çok para kazanırım arkadaşlar ya? Para lazım. Oo bak buna da sıra artıyor. iki buçuk dolar bu da. Güzel. Başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Vagon var işte. Şu top spin var. Psikopat şey. Ha bak bu da psikopat. Bu da tam manyak bir şey. Bunu girişe mi koysam? Bunu, bunu nereye koyacağım lan? Koç çok büyük. Çok büyük bu. Bir de ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Şurada ev vardı. Nerede o? Perili ev arkadaşlar. Perili ev, böyle korkmayı sevenler için. Bunu nereye yapayım biliyor musunuz? Böyle dağ falan yapayım. Şuraya böyle daha büyük bir dağ yapabilsem aslında iyi olurdu. Dur. Şuraya yapsam nasıl? Daha ben bu parkı bu tarafa da büyüteceğim ha. Şu dağın içinden böyle ne bileyim tünel bir şeyler yaparım belki. Olabilir. Bu dağı büyütürüm belki. Perili ev. Perili ev burada olsun be. Giriş buradan, çıkış buradan. Girişi bir uzatalım.
Gel canım. Çıkışı da uzatalım şuradan. <laughs> Güzel. Perili ev. bir dolar mı? bir dolarcık mı kazandırıyor? Öyle o kadar büyük şey. Yer kaplıyor bir de. <laughs> Arkadaşlar böyle biraz ağaçlandıralım etrafı be. Nerede bu şey? Ya burada değil. Şurada. Neredesin? Bu değil ya. Ha bunlarla böyle kale falan da yapabiliyoruz ha. Bunlar hazır şeyler. Bak direkt satın alabiliyoruz. Mesela hazır park. Tak diye satın alabiliyorum bunu. Sonra market diyor. İçinde marketler var arkadaşlar. Hazır. Şunun hazır hali yani. Onu alabiliriz. Bu da, bu da açık alanda satın alma yerleri hazır. Yapılabilir bunlar aslında. Güzel olur. Bunları daha çok kullanırım bir sonraki şeylerde. Bu ne? Aa bak bu suyun üstünde mi duruyor bu? Castle Wall Walkway Section. Ha yok. Kalenin işte kısımları bunlar. Kocaman bir kale yapalım lan. Değil mi? Şuraya kocaman bir kale yapalım arkadaşlar. Bunun planlamasını bitireyim de kocaman bir kale yapalım. Şimdi ben biraz ağaç yapacağım demiştim. Doğal ağaçlar. Ağaçlar, ağaçlar. on sekiz çeşit ağaç var. Biraz bundan. Biraz şöyle çeşit arttıralım arkadaşlar. Farklı renkte ağaç var mı? Yok. Kurumuş ağaç var. <laughs> Biraz arttıralım. Böyle detaya girdikçe güzel oluyor. Daha çok seviyorlar bir de. Daha detaylı olduğu zaman, daha yeşil olduğu zaman park. Değil mi? Daha da çok seviyorlar ortamı. Şimdi şu garip garip karelerden de koyalım böyle etrafa. Enteresan enteresan duruyor. Hı. Güzel, güzel doldur. Doldur. Doldur abi. Biraz daha doldur. Güzel. Perili evin de etrafını bayağı bir dolduralım böyle. Ha gelen var ha tek tük. Ne yapayım? Dur bakalım. Girdi oraya. Ne düşünüyor? Motion Simulator'ı sevmiş. Raptor'u sevmiş falan. I want to go Motion Simulator. İyi git bari. İçeride kaç kişi var? üç yüz altmış kişi var. üç yüz altmış kişi olmasına rağmen ben nasıl zarar ediyorum? Ben nasıl zarar ediyorum? Gözünüzü seveyim. Ya bu da çalışmıyor ha. Çıldıracağım kardeşim ya. Bu ne ya? Ben bunda ne hatası yaptım ya? Bunda yaptığım hata nedir? Ha? Ee, dur bir. Hayır, hayır, hayır. Bir dur dur. Tamam mı? Şunu alalım. Tamamdır. Şurayı şurayı sil. Sil, sil, sil. Tamam. Abi giriş yeri yapmam gerekiyor buraya. Giriş yap. Giriş, giriş. Dım dım. Bu ne? Bu değil. Giriş, çıkış. O değil. O değil, o değil, o değil. Kaydet, blueprint. Ya istediğim gibi çalışmıyor ya. Gıcık. İstediğim gibi olmuyor. Neden? Station diyor işte. Tamam işte station işte. Station istiyoruz.
Yani şu station aktif olması lazım. Şöyle yapalım. Düz yap. Bir tane düz yap. Acaba bir tane daha aşağı mı indirmek gerekiyor? Sonra düz git. Heh. Tam station yokmuş ki ya burada. Tamam, bir tane yap. Bir tane daha yap. Güzel güzel güzel. Tamam, çözdüm. Birazcık daha yüksekmiş arkadaşlar. O yüzden. Şimdi bir tane bir tanecik daha böyle inecek. Ondan sonra düz yapınca tamam. Ondan sonra düz yapınca station geliyor. Tamam, bu. Sayısını arttıralım. Tamam. Olay bu. Değil mi? Test yap. Dur, geri gel bir tane. Test yap. Test test test. Ek girişlere ihtiyaç var. Çünkü ha şurayı yapmak gerekiyor. Lan! Şöyle şurayı yap. Lan ya öyle değil. Şuna tıkla. Heh, şuna tıklayacağız. Bir tane daha mı yapacağız şundan? Bir tanecik daha yap. Şuraya şuraya. Bu da enteresan ya. Tıklama yeri vallahi çok gıcık ya. Vallahi çok gıcık. Şimdi buraya bir tane daha bundan yap. Bir de yapabilse. Heh, şuraya. Tamam. Şu an hazır. Test yap. Ha, çıkışı yapacağız. Yaparız abi, yaparız. O basit. Al sana giriş. Al sana çıkış. Test yap. Aa, havada uçmayacaksın manyak. <laughs> Gördünüz mü ne yaptı? Ding diye düştü orada. Süper ya. Tamam, demek olmuyor, güzel. Ama çözdük en azından. En azından çözdük nasıl olduğunu. Şurayı böyle build yapabiliriz. Gel buraya. Aynen. Johnny aynen. İyi mi? Bakayım. Şu an sorun yok gibi. Şimdi test yapar mısın bir? Sorunsuz gitmesi gerek arkadaşlar. Şuradan hareket ettim. Tamam, gidiyor. Gerisinin olduğunu zaten biliyoruz. Açtım. Aktif ettim bu sefer. Hadi. Bu sefer aktif ettim. Bir tane, bari bir tane, bir tane kişi gelsin de bir binsin ya. <laughs> Arkadaşlar sorun yok ya. Canavar gibi gidiyor baksanıza. Canavar gibi gidiyor. Canavar gibi. Gel bin hadi. Her bir tren dört tane alıyor. İşte dört, sekiz, on altı falan. yirmi dört. Kaç tane tren koydum lan? Bayağı bir koydum. Güzel. Bindi mi lan? Bindi mi? Bir kişi bindi zannettim ama yok, binmedi.
Aktif değil mi? Şu an açık. iki buçuk dolar yaptık. Bir tane manyak geliyor. Bir tane manyak geliyor. Evet. Potansiyel müşteri geliyor. Evet. Ee, ziyaretçi altı yüz otuz iki. Ve bindi. Budur. Budur. Roller coaster oldu. Demek ki şurada hata yapmışız sadece. Şuradan böyle bir gıdım aşağı inmem gerekiyormuş. Vay be. Güzel güzel güzel. Süper oldu. Arkadaşlar bu baya para kazandıracaktır. Emin olun. Çünkü deli seviyorlar. Şuna baksanıza. Roller coaster'ı deli seviyorlar. Bu ne lan? Ölü gibisin. Ne oldu? Çok mu yoruldun? Perili eve gitmiş. <laughs> Ne sevimli bir abi. Çok, çok mutlu ama aşırı da yorgun. <laughs> O da iyi. Süper arkadaşlar. Bayağı bir şey koyduk. Adrenalin işte oyuncakları falan da koyduk. Roller coaster'ı bitirdik. Mini bir roller coaster yaptık. Daha detaylısını, daha büyük ve dehşetini yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yağmur da başladı dehşet deyince. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.